Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, bu parkurun ikinci bölümünü yapacağız. Birinci bölüm kanalımda. E, şimdi ikinci bölümü parkura devam ediyoruz. Merhaba abim.
Merhabalar. Tabi arkadaşlar gördüğünüz gibi e, Kerem videoyu başlatmadan önce biz dayanamadık. Direkt başladık. E, ama direkt Bismillah deyip de başlayalım parkuru.
Like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Videoya başlayalım.
Başlayalım.
Oo, şimdiden başladıysak o.
Arkadaşlar vallahi bu yarış. O yüzden ben Kerem'i beklemeyeceğim. Önceki videoda ben bekliyordum.
Bekle.
Ama bu sefer beklemeyeceğim. Çok zor ya. Çok zor. Bunu yapman biraz zor olacak.
Evet. Ama yani gel yardım et beni ya.
Ben ne yapacağım oğlum sana?
E, gel bana vur.
Hayır, vurmakla olmuyor. Vurmak hile oluyor.
E bazı e, bazı parkurlarda vurmak gerekiyor.
Hayır. Biz bakarız. Çözüm bulmadığında ben ona göre yaparız.
Tamam, bunu ben yaptım da.
Şöyle.
Şimdi
Buraya zıplayacağım. Buraya.
nereye?
Şurada benim olduğum yere zıplayacağım.
Niye?
Diğer ağaça tırmanacağım.
Ha. E oraya gitseydim ya, şimdi ben ağaçtan. Oraya gitseydin.
Ne, nereye?
Ben şimdi ağaçta oraya. Bak buraya.
Olmuyor işte, ben denedim.
Olmuyor mu?
Olmuyor.
Şimdi ben yaptıysam oluyor mu?
Ben senden ne deneyeceksen?
Bak geldim. Geldim.
Tamam, sen orada kal, hadi görüşürüz. Tamam.
Aa.
Ya yanlış yaptım. İnmek mecbur kaldım. Şöyle zıplayıp ay.
Oy yaptım. İşte buraya nasıl çıkacağım?
İşte yanlış yaptın.
Tamam gel vur, gel vur.
Direkt hayır, direkt buraya zıplayacaktın sen.
Ya hayır ya, bak lütfen.
Vurmak yok, vurmak hile oluyor.
Ne hilesi ya?
Hadi. Tekrar dön, tekrar yap. Yarışta şimdi arkadaşlar şu an ben kazanıyorum. Hadi hayır ya. Çok büyük bir yanlış yaptım ama.
Yani bir kere yaptım. İ ikinci kere de olmaz.
Olur olur. Tamam, şimdi buraya geldik. Burası slime'lı falan. Hmm.
Aha tamam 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 yaptım yaptım.
Böyle.
Ne?
Yere mi düştün? Oha, o baştan.
Bütün yere.
Baştan başlayacağım şimdi.
Bir dakika. Bir dakika ya. Burası neresi?
Baş.
Tamam, teleport yapsın. Tamam, güzel güzel. Ya. Bak yine de yap, yap, ne yapıyorsun ya? Oha. Bir dakika arkadaşlar, yineden geliyoruz. Oyun çöktü ya. Ben şimdi neredeyim? Zeyt, teleport yap.
Işınlan.
Ne? Işınla hadi, ışınla.
Tamam tamam. Hadi.
Okus pokus.
Bak.
Yaptım.
Burnun üstüne zıplayacaksın. Şöyle.
Oha.
Hoppa.
Ama hep oluyor bak çiçeğin üstüne. Ne yapacağız ya? Tamam neyse, oyundayız.
Hadi. Böyle. Ha. Şöyle. Ya.
Ya of.
Bu bölüm biraz zaman alacak herhalde ama
Evet.
çözeriz.
Bak dikkat et, dikkatli ol. Şimdi böyle bir düşeriz. Niye olmuyor ya?
Yaptım.
Yaptın mı? Teleport yapsana.
Hayır.
Ya, tamam.
Şimdi nasıl zıplayacağım? Hmm.
Ya az kalmıştı ya.
Şöyle. Evet. Zıpladım buraya. Düştüm ya. Gel gel tamam gel.
Ne?
Ha tamam. Hmm. Tamam gel git, seni vuracağım gel. Hadi.
Tamam yaptım.
Hadi bakalım nasıl çözeceğiz. İlk önce ağacın üstüne çıkalım biz.
Orada bir dakika, çözdüm ben galiba.
Oğlum ne çözüyorsun sen ha? Böyle zıplayacağım.
Ha, yaptım. Yaptım yaptım. Sen yaptın mı?
Oo, hayır yapmadım. Sen git ilerle ilerle, yarış bu yarış.
Oha. Hayır. Şimdi böyle ne oldu?
Sen boş ver ilerle.
Valla ben bunları çok sevdim ha. Ben bunları sevmiyordum. Ama bunlar bize yardım ediyor.
Tamam yaptık da burayı.
Ee,
Tamam. Burayı böyle yap. Yes, nasıl geldin ya?
dur dur. Öyle. Oo, bu çok zor.
Eee ne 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 yapacağız? Oha! Oraya mı gideceğiz?
Dur dur dur. İlk önce bir görelim biz. Oraya gideceğiz gibi gözüküyor ama dur. Ben yapmaya çalışacağım. O olmuyor bu.
Abi işte düşeceğiz bak.
Dur dur. Bu da buradan olmuyor. Çekil bir. Sen burada kal. Dur ya da şöyle çıktığımızda olmuyor.
Bak dikkatli ol.
Sen burada kal, tamam, ben zıplayacağım.
Bak teker teker gidelim yani. Mesela ben düştüm mesela böyle. Şimdi ışınlanma yapacağım. Yani teker teker gidelim. Tek tek gidelim. Bak geldin ya. Geldin bak önümdesin.
Hadi şimdi.
Ön, sen bak sen buradaydın.
Tamam. Burada mıydın?
Az önce.
Ha tamam.
Evet.
Sen bastın mı o düğmeye?
Yani gerek yok. Hangi düğme? Bu mu?
Oradaki. Ha.
Bastım. Bastım yani şimdi de. Bak gerek yok, bak geldim.
Hadi hadi sen zıpla, ne zaman istiyorsan.
Ner nereden?
Şurada zıplayacağız.
Burada mı?
Zıplayacağız da yapamıyorum. Oh my god.
Oha.
Çok zor. Dur dur dur. Ben çözeceğim. Ben çözeceğim.
Ya niye böyle bir şey oluyor ya? Işınla... Hayır.
Ne? Sen aşağıda mısın?
Işınlanma yap. Niye böyle bir şey oluyor ya? Abi ben bastım bak.
Sen buraya basmadın. Basacaksın.
Bak ben buradaydım. Ben aşağıdaydım.
Aşağıya mı?
Orada, oradaydım.
Tamam iyi aş aşağıya düşmüşsün.
İşte orada.
Şöyle.
Bak arkadaşlar video kayıtlı.
Aha aha aha.
Bak yaptım şimdi.
Hayır hayır ya.
Hayır ya. Bak sen yaşadın mı? Tamam.
Sen zıpla zıpla, beni bekleme.
Ya hayır ya. Ha ben burada ölüyorum. Bak ben burada ölüyorum, buna basıyorum.
Ha işte ben de onu diyorum.
Aynen. Işınlama yap.
Tamam ben ışınlama yapacağım.
Lan.
Arkadaşlar yani
Ne yapacağız ya? Ne yapacağız biz şimdi?
ben uçup yukarıya gideceğim arkadaşlar.
Vallahi hile yapmamıza gerek var şimdi.
Yani hile yapmayacağız diyoruz da ama işte olmuyor. Zıplarken oraya basıyoruz yanlışlıkla.
Evet.
Şöyle. Sen de parkurunu orada devam et.
Nerede hani? Burada mı?
Basalım tamam hadi.
Bak basıyorum. Tamam. Tamam.
Tekrar bastım yanlışlıkla.
Ne oldu?
Tamam iyi, iyi.
Hadi. Ya zıplamıyor zıplamıyor nedense.
Tamam. Anne zıplamıyor. Ben niye buraya geliyorum hep ya?
Basıyorsun işte.
Hayır basmadım, ben buraya geldim. Of ya, bu biraz zaman alacak.
Dur dur bekle, yok zaman almaz. Şöyle.
Ya. Beni alsana.
Tamam. Şuradan başka bir şekilde düşün işte.
Anne başka bir şey olabilir. Bir dakika, biz buraya bakmadık ki.
Buradan.
Bir şey yok.
Hmm.
Of ya, sen oraya nasıl çıktın?
Bekle sen, ben düşünüyorum, sen bozma fikirlerimi.
Bir dakika, böyle başka bir şey deneyelim.
Şöyle.
Olmaz mı?
Hmm, öyle olmuyor. Ya çok zor bir bölüm.
İlerle ilerle. Çok ol. Bastım, bastım, bastım. Niye basılıyor hemen ya? Bekleyelim ışınlamaya.
Aha. Yaptım yaptım yaptım. Yaptım.
Yaptın mı?
Yaptım ya.
Hani?
Yaptım.
Nerede? Bir dakika bakayım.
Gel.
Uy, yaptı arkadaşlar. Bazen diyorlar ki Zeyd e, akıllı.
Tamam, çok fazla konuşmaya başlayalım. Hadi. Hadi.
Yani o zorsa bu da zordur yani. Yüzde yüz. Şimdi buraya nasıl çıkacağız?
Gittikçe zorlanacak zaten.
Ha buraya, buradan. Arkadaşlar düşünüp gelelim yani. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Üçüncü bölümde bekleyin.
İnşallah eğlenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar tabii bu birinci bölüm ve ikinci bölüm kısa oldu. Ama üçüncü bölümü kesin uzun olacak ve parkuru bitireceğiz. Tabii üçüncü bölümün gelmesini istiyorsan like atın ve abone olun. Mutlu kalın. Bay bay.